Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu yaprak görünümlü tığ işi oyayı yapacağız. Birçok yerde kullanabileceğinizi düşünüyorum. Düz örgülerde bu şekilde bant şeklinde örüp mesela hırka, yelek, bere kenarlarına bu şekilde monte edebilirsiniz dikerek. Çok basit, çok kolay. Teklisini de yapabilirsiniz. Böyle uzun şekilde de yapabilirsiniz. Hemen yapımına geçelim. Yaprağın büyüklüğünü ne kadar istiyorsanız o kadar zincir çekiyorsunuz. Ben bunu dokuz zincirden yaptım. on tane çektim. dokuz taneye dolgu yapmış oldum. Küçüklü, büyüklü, daha geniş, daha dar yapabilirsiniz. Ben yine bant şeklinde yapacağım. Bunu bileklik olarak da kullanabilirsiniz. Uzun bu iplerin uçlarına boncuk takıp bağlanabilir. Şöyle önce uzun bir zincir çekiyorum. Buradan itibaren sayacağım. Yine dokuz tane yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zincir çektim. onuncuyu çekip başlayacağım. Hemen bir geridekinden üzerine almadan ilmek alıyorum. Kısa. dokuz tane yaptım. Şöyle ayarlamasını kendiniz yaparsınız. Üçer üçer bölersek üçünü kısa aldım. Sonraki üç taneyi uzatarak alıyorum. Sonraki üç taneyi de yavaş yavaş kısaltarak sona doğru normal sık iğne boyutuna getiriyorum. Bakın. Şu şekilde toplamış oldum. Buradan şimdi hemen ilk ilmeği örüyorum önce. Tunus işi gibi İkişer ikişer alarak bitiriyorum. Burada bir zincir çekiyorum hemen. Çeviriyorum şöyle. Diğer yarısını yapacağım yaprağın. Bunun için de ilk battığım, son battığım delik yuva şurası. Buradan başlıyorum. Önce kısa, tekrar kısa, yavaş yavaş uzatacağım. Uzun uzun alarak yavaş yavaş kapatıyorum. İlkinden örmeye başladım. İkişer ikişer geri geri gidiyorum. Bir zincir çektim, bitirdim. Bakın bu kadar basit ve güzel. Şöyle çeviriyorum. Üzerine devam edeceksem düzelmesi için şimdi buradan yaparsam eğri olacak yaprak. Tam üstünde gelsin diye şuradaki ilmekten önce alıp bir sık iğneyle düzelttim. Bakın bu şekilde. Şimdi buradan itibaren tekrar zincirimi çekiyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane çektim. Bir tane de dönüş için çekiyorum. İlk baştan başladım. üç tane kısa çektim. Yavaş yavaş uzatıyorum. Sonra tekrar yavaş yavaş kısa yapa yapa sonuncuya doğru gidiyorum. Burada ilkini tek başına örüyorum önce. Sonra ikişer ikişer çıkıyorum. Bir zincir çektim, döndüm. Buradan başlıyorum tekrar. En sonuncuya en küçük.
Bir zincir çekip sıkıştırdım. Dönüp hemen şu tepedeki ilmeğe batıp düzeltiyorum. Evet, bakın bu şekilde çok tatlı, hoş bir yaprak oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin.